Ben bir oyuna atılıyorum. Ben ne yapacağımı bilmiyordum ve öğrendim. Eğitim yapacağım. Ekranıma ne oluyor? Ben bir oyuna atıldım. Sadece mavi küçük topa sıkıp geri Minecraft'e dönmek istiyorum. Galiba buldum mavi topu. Evet, bulmuşsun. Şimdi oyunuma gitmeye vaktiye. Ve oyunuma geldim sonunda. Sonunda gelebildim, çok uğraştırıcıydı. Bu videonun sonunda geldik. Bay bay.